Gençlik, yamukta uzunluk konumuz var ama ilk önce bunu anlatmadan evvel şu konuyu anlatmamız lazım. Orta taban yamukta. Yamuktaki orta taban için burayla buranın eşit, burayla buranın da eşit olduğunu gördükten sonra şu x bu A ile C'nin toplamının neyine eşittir? Yarısına eşittir. Mesela x burada neye eşit gençlik? Burayla burası eşit, burayla burası eşit. O zaman bir ile on üçü toplayacağım. Yarısı ne olacak? on dört bölü ikiden yedi. Aynı şekilde bunu iki ile neyi toplayacağım? X'i toplayacağım. ikiye böleceğim. Kaç edecek? beşi. Buradan iki artı x eşittir ondan. X buradan ondan ikiyi çıkartırsak kaç eder? sekiz. Bu da orta taban. X ile on ikiyi toplayacağım. ikiye böleceğim. Ortadakini verecek. Buradan x artı on iki eşittir yirmiden x eşittir yirmiden on iki çıkarsa cevabımız ne olur? sekiz olur. Başka yol var mı? Var. Mesela şu burayla burası eşit olduğu için ikiden beşe kaç arttı? üç. Şu eşitlikte üç artarsa şu eşitlikte de üç artar. O zaman beşe üç eklerim, kaç olur? sekiz. Buradan bakalım. on ikiden ona kaç azaldı? iki. Şu eşitlikte iki azalırsa şu eşitlikte de iki azalacak. ondan iki çıkartırsam x kaç olur? sekiz. Bakın aynı sonucu verdi. Ha hocam burada nasıl olacak? birden on üçe kaç arttı gençlik? on iki. Ama kaç tane eşitlikte? Bir bunda bir bunda. Her eşitlikte, yani iki eşitlikte on iki artıyorsa her eşitlikte kaç artar? altı. bire altı eklerim. Buradan cevabımız ne olur gençlik? yedi olur. Şimdi sonuç yayınlarının içerisindeki sorularımıza dönelim. İlk sorumuz A B C D yamuk, E F orta taban. E, E F orta taban olduğuna göre burayla burası eşit, burayla burası eşit. O zaman A ile C'nin toplamının yarısı neyi verecek gençlik? sekizi verecek. Buradan A artı C eşittir kaç olacak? on altı. Soruya devam edelim. A B uzunluğu on, D C uzunluğu C, E F uzunluğu sekiz ise C kaçtır diye sormuş. Soru bir de A eksi C'yi kaç vermiş? iki. Onu da yazalım. Taraf tarafa toplayalım. A ile A'yı toplarsak kaç eder? iki A. Artı C eksi C'yi götür. on altı iki ile topladım. on sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. A buradan kaç çıktı gençlik? dokuz. Onu şurada yerine yazalım. dokuz artı C eşittir on altı ise C'miz buradan kaç çıkar gençlik? yedi çıkar. Diğer soruya geçelim. A B C D yamuk. A B paralel D C. Tamam. Şunlar paralel. A E ile E D birbirine eşit, soruda verilmiş. B F ile F C eşit, o da soruda verilmiş. A B uzunluğu on dört, D C uzunluğu sekiz, E F'yi soruyor gençlik. O zaman orta tabandan x eşittir sekiz artı on dört bölü iki. X eşittir sekiz on dördü topladım yirmi iki. ikiye böldüm kaç eder?
X eşittir on bir. Başka yoldan yapabilir miyiz? sekizden on dörde kaç arttı? altı arttı. Bak şuraya altı arttı. iki tane çizgim var. O zaman buna üç, buna da üç düşsün. sekize üç ekledim. Burası on bir. on bire üç ekledim on dört. Bakın gene x'imi kaç buldum? on bir buldum. Hangi yöntem hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz gençlik. Diğer soruya geçtim. A B C D yamuk. A B paralel D C zaten verilmesi lazım. A E ile E D birbirine eşit verilmiş. B F ile F C eşit. E F uzunluğu on iki, D C uzunluğu sekiz, A B nedir? Formülle yapalım. Gençlik sekizde neyi toplayacağım? X'i toplayacağım. ikiye böleceğim. Ortayı verecek mi? Verecek. Buradan sekiz artı x eşittir yirmi dörtten x eşittir yirmi dörtten sekizi çıkartırsam kaç olur? on altı. Diğer yöntemimize bakalım. sekizden on ikiye kaç arttı? dört. Şu eşitlikte dört artarsa bunda da dört artar. on ikiye dört ekledim. Cevabımız kaç oldu gençlik? on altı. Diğer sorumuz. Gençlik A B C D yamuk. A B paralel D C, o da paralel E F. Ha şunu unutmayın. Hepsi paralel. Benim paralelim burayla buraya eşit ayırırsa burayla da buraya eşit ayırmak zorundadır. A B uzunluğu on beş. D F uzunluğu sekiz. A E eşittir E C altı. E D altı. D C uzunluğu nedir? X. Bakıyorum altı sekiz ne üçgeni var on? Hani bilirseniz üç, dört, beş üçgenin iki katı var. altı, sekiz, on. Şimdi orta, yamuk kuralında orta tabanı işliyorum. X artı on beş bölü iki eşittir. Ortayı verecek mi onu? Verdi. X artı on beş eşittir iki çarpı on yirmiden x buradan kaç çıkar? beş. Başka yöntem. on beşten ona kaç azaldı? beş azaldı. E zaten on da buradan beş azalacak. ondan beşi çıkartırsamız cevabımız ne olur gençlik? beş olur. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.